elhamdülillah dese diyor, o nimetin şükrü tamam diyor. Allah daha şükür sormuyor ya. Peki ikinci defa elhamdülillah dese artı sevap. Şükrün tamam, al da şu kadar mükafat. Üçüncü defa elhamdülillah dese diyor, bütün günahlarına mağfiret diyor. Ya elhamdülillah öyle su mu içiyorsunuz bazen? Güzel. Üç elhamdülillah çekseniz işi götürürsünüz yani. Bazı kere çok şey oluyor. İnsan hararetten yanıyor, manıyor böyle hakikaten serin de bir su içti mi? Benim başıma çok gelmiş. Şekerden de çok kuruluk oluyordu evvelce de. Ondan sonra hakikaten elhamdülillah diyorsun. Bazen normal suda demiyorsun da böyle yandıktan sonra içince bir elhamdülillah çekiyorsun ama üçlemeli. Yani hem şükür olsun, hem sevap olsun, hem affı mağfiret olsun. Bütün hamdler Allah'a mahsustur. Öyle Allah ki Celle şânu el müteferrid, o mütevehhittir. Yani tektir, birdir. Kimseyle, hiçbir yaratığıyla karışması, ihtilatı yoktur. Efendim, yaratılanlardan hiçbirisine, hiçbirine benzeyişi yoktur. Hiçbir hususta müşabeheti söz konusu olamaz. Evet, müteferrit, tek olan demek. Teklik sıfatına sahip demek. Allah'tan gayrı her şey çifttir. Çünkü Rabbimiz Estaizu billah ve min kulli şeyin halakna zevceyn. Her şeyi çift yarattık. Yani bu artık gece gündüz erkek dişiden tut da bütün canlılardan tut da cansızlarda bile bu çiftlik var. Çünkü Allah her canlıyı demiyor. Her şeyi çift yarattık. Böyle işte adı manti, ne diyorlar? Madde, anti madde. Elektrik bile çiftmiş mi ne? Artı eksi falan olmasan olmuyormuş yani. Ha demek ki her şeyi ne yarattık? Çift. Niye? لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. Belki düşünür de anlayasınız ki bu kadar çifti yaratan tektir. Anladın mı? Her şeyi çift yaratan tektir. İşte onun için o Allah müteferridir. Bismil esma. Esma en yüksek demek. Sümüğden gelir. En yüce isim ismiyle tek. Tabi burada iki üç mana vardır. En yüce ismi hangisidir? Allah. Lafzayı celaldir. Bin bir ismin kutbu lafzayı celaldir. Allah'ın bin bir isminin kutbu, reisi Allah. Celle şanu. Celle celal. Evet. Allah bütün isimlerin yerine geçer. Bütün isimleri toplasan Allah yerine geçmez.
Yani Rahmandır, Rahim'dir, doksan dokuzu var, bin biri var, üç bini var. Bazıları da özel şifreleri var. Bazıları biliyor, çoğu bilmiyor. Bazısını sırf Rabbim biliyor, kimseye bildirmediği isimleri var. Ama bize en büyüğünü öğretmiş. En kolay hangisi? Allah. Ama onu da bir düzgün söyleyin be ya. Böyle bir talimli, tecvidli bir Rabbinizin ismini. E hemzedir, A demeyin. Arapçada A yok. E var. Allah. Allah. O ikinciye bir elif miktarı nasıl çekecek? Allah demeyin. Allah. Allah. Böyle bir gözlüğe, sonu gözlüğedir. Sakın boğaza takmayın. Allah. Allah. İşte bu. Ama öyle şimdi zikir yapayım derken yani bir şekle çeviriyorlar ki ne dediklerini kendileri de anlamayacak hale geliyorlar. Öyle de zikir olmaz ki ya. O zaman hu deyin sadece. O zaman daha kolay. Hu da öz zata taalluk eder. Hu hu o olur da. E şimdi tabii Allah ismini döndürüp döndürüp de ondan sonra tabii böyle e, yani hiç harfler çıkmayacak, bozulacak şekle sokarsalar e, cezbeye geldik, zikre daldık, karıştık kaldık. Bunlar da çok bahane olmaz. Bu zamanda öyle hakiki cezbeli adam da pek bulunmaz yani. Çok taklitçi çıktı. Onun için biz yine doğru yapalım biz. Allah, Allah, Allah. Lafzayı celal zikri böyledir. Nakşi tarikinde kalptendir. Kalpten olursa ilk derste kalpte sıkıntı yok. Kalpte talim tecvide lüzum yok. Yine alışmak için kalbinizden öyle düşünün ama dile düştüğü zaman hiç ne lazım? He, ona dikkatli talim tecvide riayet lazım. Allah Teala en yüce ismiyle müteferrittir. Tabi burada cins manası da tutulur. O zaman hususi isimleri, işte Rahmandır, Razzaktır, bütün bunlar girebilir. Ya da bütün isimleriyle de yücedir. Çünkü şerefül e, isim, şerefil müsemma, e, ismi, isim şerefini kimden alır? Sahibinden alır. Allah Teala isminden şeref almadı. İsimleri ondan şeref aldı. O zaman nedir? Allah'ımızın Celle Celaluhu bütün isimleri tabii ki şereflidir, yücedir. İşte Allah Teala bütün o isimlerle nedir? Tektir. Çünkü o isimler başkasına verilmez. Kul id'ullahi ve id'ur Rahman, ister Allah dua edin, ister Rahman diye zikredin. Eyyemmâ ted'u felehul esmâul husnâ. Ne dua ederseniz en güzel isimler ancak Allah'a aittir. Ama Rabbimiz ne buyuruyor? Ve zerullezîne yulhidûne fî esmâi. Benim isimlerim hakkında haktan ayrılanları terk edin. İşte haktan ayrılanlar çok var. Allah'ın isimlerine katma katıştırıyorlar. Efendim Mevla'ya ait olmayan vasıflar, yakışmayan vasıflar koyuyorlar. Mesela o Ali şeriatı varmış. Ne Ali şeriatı? Zındığın biriymiş o. He? Allah'a ne diyor? Canus manus bir şey diyor.
Şevket Eygi yazdı bunu yani. Ona sorun isterseniz. Can, ne demekmiş o? Put. Allah'a bir putun adını vermiş yani. E şimdi nasıl olacak? Bu Sibel Eraslan da gitmiş onun kabrini ziyarete, Ali Şeriatı, Ali Şeriatı, Ali Şeriatı. Bu kadar evliyası, ehli beyti gezmiş, Ali Şeriatı'ndan aldığı feyzi diyor, kimseden alamadım. <laughs> Ya Allah'ın isimlerinde yamulanları terk edin. E Ali Şeriatı yamulmuş. Zaten büyük Şii midir nedir o da belli değil. Allah put adını takmış. Şevket Eygi'nin yazısında vardı Milli Gazete'de, ona sorun. Ben inceleyemiyorum bu Türkçe işleri çok. Ancak bir kitabı ele alırsam onu hallaç pamuğuna çeviririm. Ama vaktim yok benim. Kırk Kızılbaş'a ne yapsın bir Ali Paşa demiş. Adam da bana bir koli kitap getirmiş. Hocam şunları da incele, reddiye yapılması lazım mı? E ben deli miyim? Ne yapacağım ben sabaha kadar o batılların laflarını okuya okuya okuya. Sapıtmaktan korkmuyorum elhamdülillah ama imanım artıyor. Ve lakin vaktimiz yok ki bizim işimiz var ya. Bütün sapıkları da bana getirmeyin kardeşim. Biraz da siz uğraşın. Ben baş kaynaklarla kaynaklara bir çomak soktum. Arkası sizden, herkes çalışsın. Bu Ali Şeriatı çok büyük tehlikeli. Sibel Eraslan'a bu yazıyı nerede yazmış? Akit Gazetesi'nde bilmem. Bu Akit Gazetesi de bir şeyden haberi yok ki. Ne geliyorsa basıyor. E yarın bir günde ben bir yazı yazacağım ama basmaz onu. Çünkü hoca ben çok karıştırıyorsun der. Ama onlar karıştırmıyor. Allah put diyen adamı meteli. Ya bunu ne koyuyorsun gazeteye ya? Müslümanlara ne okutuyorsun bunu? Ali Şeriatı millet de bir adam zannedecek ya. Bu çok büyük bir tehlikeli bir adam. Allah isimlerinde tektir. Ne demek? O isimler ona aittir. Ondan başkasına o isimler verilmez. Başkasının adı da ona verilmez. İşte bak el müteferridi bismil esma. En yüce isimlerle müteferrittir. Yani tek ona aittir onlar. Muhtastır, ihtisas sahibidir. Sen öyle kendi adını Allah, Allah'ın adını kendine veremezsin. Ama tabii bazıları şey, e işte hocam hani Kadir ismi var. E, Kadir Allah'ın adıdır. Ondan sonra falan. E şimdi onlarda biraz fark vardır. Bazı kere Rahman diyor, Rahim. Rahim derse adama Rahim. E, olur mu? Oluyor. O şimdi şöyledir. Er-Rahim olursa Allah'a aittir. Er-Rahman olursa Allah'a aittir. El-Kadir olursa Allah'a aittir. Ama o elif lamsız olanlarda mecazi manada herkesin bir merhameti vardır. Karısına çocuğuna acıyor adam, oluyor Rahim yani. Şimdi bundan dolayı fark var, anladınız? Öyle önüne gene de gel bakayım senin adını Allah'ın adını mı taktın? Yavrum mu olacaksın? Değiştiriyorum senin adını falan. Böyle kendi kendinize de işler çıkartmayın. Yani bildiğiniz kadarını konuşun, bilmediğinizde yine danışın. Yani biz her şeyi burada söyleyemiyoruz. Bir şey söylüyoruz. Arkasını getirmeyince siz gidiyorum bakıyorum dışarıda yorumlara başladınız. Senin adın Rahman abi, hemen değişmen lazım falan. Öyle yapmayın birbirinize hemen. O zaman soruşturun. Deyin ki git bir hocaya sor, bunu incele ama her hocaya da sorma. Onun zaten adı belki de peygamberdir öbürü hoca sorduğun hocanın. O da belli değil yani.
El muhtas, o Allah ki seçkin kılınmıştır. Neyle? Bil mülkil e'azzil ehma. Bil mülki saltanatla. Öyle saltanat ona ait ki el e'azzi en korumalı, yani ulaşılması hiç mümkün değil. Allah'ın saltanatına ulaşılabiliyor mu? Nereyi alsan Allah'ın saltanatını ele geçirmiş olursun? Mesela Amerika'yı herhalde Beyaz Saray, Beyaz Saray, Washington'u aldı mı Amerika bitti daha. Her yerin neresi bir başkenti var. Başkenti düşürdün, payitaht düşer, öbürü düşer. O sonra iki vilayet daha bitti. Şimdi Allah'ın mülkü çok korumalıdır diyor. El-ehma çok himayelidir. Yani bu ne demek şimdi? Allah'ın mülkünün başkenti nere? Söyle bakayım. Mülkün başkenti nere? Arş. Arş tabii.